Bugün e-mail marketing eğitimimize katılan Bahaeddin'le röportaj yapacağız. Hoş geldin Bahaeddin, nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, hoş buldum. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler, ben de iyiyim. Bahaeddin, biraz seni tanıyabilir miyiz? Ne işle uğraşıyorsun, neler yapıyorsun?
Ben yazılımcıyım. Bilgisayar mühendisliği çıkışlıyım. WordPress üzerine kurulu bir sistem var yaklaşık 5 yıldır. Okul öncesi öğretmenleri için her türlü plan, program, materyal bunları üretiyoruz ve WordPress üzerinden kullanıcılarımıza erişiyoruz. Aynı zamanda mobil uygulamalarımız da var.
Peki WordPress'le ne zamandır çalışıyorsun? Ne zaman öğrendin?
2016'dan beri WordPress'le çalışıyorum. Kullanım basit olduğu için ve birçok eklenti plugin'i hemen kurabildiğim için oradan başlamıştım. 2009'dan itibaren de profesyonel anlamda yani müşterilerime hizmet vermeye başladım WordPress'le. Çok da memnunum sisteminde.
Peki e-mail marketing daha önce yapmış mıydın? E-mail marketingle ilgili deneyimin var mıydı?
Şöyle e-mail marketing bizim en büyük eksiğimizdi. Çünkü WordPress üzerinden doğrudan sitede kontrol edebileceğim herhangi bir e-mail marketing programı yoktu. Az sayıda kullanıcınız varsa bu mümkün oluyor ama kullanıcı sayısı arttığı zaman o verilerinizi ya dışarı taşımanız gerekiyor ya da çok büyük ücretlerle karşılaşıyordunuz. Dolayısıyla e-mail marketinge çok niyet ettik ama bir türlü bu eğitimden önce hiç kullanmamıştım yani.
Seninle ilk konuştuğumuzda da onu hatırlıyorum. Hocam elimde bir sürü e-posta var ama hiç kullanamıyorum. Bunları hani nasıl değerlendireceğiz diye söylemiştin bana. Peki müşteri kazanma, elde etme konusunda ne gibi zorluklar yaşıyorsun? Orada e-mail marketing sana bir fayda sağlıyor mu sence?
Ya müşterilerle aktif olarak e-mail marketingle işin içinde olabiliyorsunuz. Şöyle oluyor. Bunu bana gelen ben maille fark ettim aslında. Ben çünkü bana gelen mailleri ve birçok insanla artık e-mail yani hayatımızın çok uzun zamandır bir gerçeği. İnsanlar sürekli maillerini kontrol ediyorlar. Bir de sosyal medyada erişim gibi problemler yaşanıyor bazen. Dolayısıyla yani mailde bir de insanlar hani hem telefonda hem bilgisayarda mutlaka kontrol ediyorlar. Yani sosyal medyada gözden kaçabiliyor işte. O günlük akışı attığınız zaman İnsanlar onu görmeyebiliyor ama mailini mutlaka herkes çok ciddi yazışmalarda mail üzerinden olduğu için kontrol ediyorlar.
Sürekli e-mailini kontrol eden bir kitle var. Özellikle beyaz yaka sürekli gün içerisinde de defalarca kontrol ettiği için onlar için e-posta çok önemli. Sosyal medya tarafı nasıl? Ben tabii biliyorum senin hesabı. İşte hep ciddi takipçin var vesaire. Orada hiç reklam verdin mi? Orada bir bütçe vesaire ayırdın mı?
Sosyal medya tarafında biz Instagram'ı çok yoğun olarak kullanıyoruz. Orada yaklaşık organik olarak yani 6 yıl içinde oluşan yaklaşık 100 bin kullanıcımız var. Ama benim en büyük eksikliğim şuydu yani e-mail marketing yapamıyordum. Bana atan mailler üzerinden ben onlara cevap yazıyorum ama işte bir tanıtım maili vesaire gönderemiyordum. Çünkü burada sistemlerin çok büyük bir dezavantajı vardı. Bana gönderdiğiniz yani eğitimde olan en büyük avantaj da oydu. Bir Amazon'un kullanılması burada. Çok ucuza bir e-mail marketing yapıyorsunuz. 100 bin e-postayı 5 dolar gibi bir şey yapıyorsunuz. Yani bu İnanılmaz bir fiyat. Çünkü Instagram'da bugün benim en kötü çıktığım reklam günlük 6.000-7.000 lira. Gerçek bir kullanıcıya ulaşması için. Ya 5 dolar nerede bütün kullanıcılara mail atmak? Zaten bir içerik hazırlıyorsunuz, göndereceksiniz. Ama bunu sosyal medyadan da mailden de. İnsanlar bir de şöyle oluyor. Sosyal medyada belki herkesin hemen dikkatini çekmiyor ama sizin topladığınız mail listesinde ya da size daha önce abone olmuş olanlar zaten sizden mail bekleyen insanlar. Müşteri benim sitemden gecenin 3'ünde ürün satın aldı. Eklentilerle adam satın alıyor. GIP portala giriyor. Arada benim işte Paraşüt diye kullandığım bir program var. Oraya aktarılıyor. O GIP portaldan kesiyor, geliyor, gönderiliyor maili. Her şey tamamlı. Yani
Otomasyon oralarda tamamdı.
ama mail kısmında kim ne kadar açmış, açmamış, bakmış, bakmamış. Ya ben şunu diyorum, bir kişiye bile dokunabiliyorsak mailden bu yaptığımız çalışma ona ver. Çünkü çok büyük bir efor istemiyor. Bunu kurması çok basit. Hocamız zaten, Fikret Hoca sağ olsun. Bunu ben sadece bir eğitim olarak da ilk başta alırken ben bunu bir eğitim sanıyordum sadece. Hoca anlatacak, biz yapacak. Ama sürecin bence en güzel kısmı orası. Fikret Hoca size uzaktan bağlantıyla her takıldığınız konuda yardımcı oluyor. Ki bu teknik konular değil, işte mailin ilk cümlesine bir kanca nasıl atılabilir? Nasıl olabilir? Onu işte gösterebileceğimiz siteler, mail template siteleri nasıl? Oradan bir HTML maili nasıl? Ya bunun bütün triklerini orada birikmiş bütün bilgisini aktarıyor ve hani sizin bu eğitimin sonunda ben bu maili gönderemedim demeniz için videoları izlememiş, hiç takip etmemiş olmanız gerekiyor. Dolayısıyla herkesin çok rahat kullanabileceğini düşünüyorum ve buradaki desteğin muazzam olduğuna ben inanıyorum. Hem oraya katılan arkadaşlarla onları tanıyorsunuz. O da müthiş bir network. Oradaki network de muazzam. Herkes nasıl pazarlıyor, nereden geliyor. Orada da çok fazla içerik öğrenebiliyorsun. Sadece mail değil, onun dışında işte ben Instagram'da çok yoğun kullanıyorum. Instagram'dan da bu işin nasıl yapılabileceği. Mesela Instagram'dan size birisi mesaj attı diyorum. Instagram'dan postunuza yorum bırakanlara otomatikman maili nasıl gönderirsiniz? Yani eğitimin demeyeyim de işte bu aldığınız eğitimle birlikte teknik uygulamanın içinde bunların tamamını da hocamız sağ olsun gösteriyor. Alanından uzman isimleri de davet etmişti. O da çok güzeldi. Mail marketingle alakalı ilk dersler.
Bahaeddin, valla benim soracağım sorulardan önce çoğunu cevapladın. Çok teşekkürler. Evet, bu WhatsApp grubunu bu sefer kurmak istedim. Ben de uzun zamandır eğitim veriyorum online'da. Bundan önceki röportajlarda da bahsettim bunu. Ya dedim ki bu atölye olsun, yani günün sonunda bir çıktı olsun. Bunu yapmayanlara da zorla bunu yaptıracağım dedim. İşte bazılarını yapmayan arkadaşlar oldu. Ben girdim, segmentasyon yapmaya çalıştım. İşte ilk maillerini beraber hazırladık falan. Ki bunun faydalı olduğunu farkındayım. Onun işine de bir katkı sağlayacak. Sadece adım atmak zor. Ya Instagram'da işte bir gönderi hazırlayıp bir anda göndermek, işte bunu öne çıkarmak demek çok kolay. Burada birazcık o teknik kısımlar olabiliyor başlangıçta. Ben de dedim ki bunları hızlandırırım. Sonrasında o sistemi kurduktan sonra zaten ne istiyorsa ona göre işte kendi mailini de yapar, pazarlamasını da yapar. Bütün sistemi öyle kurdum.
Ya ben bir tane müşterimle zaten telefonla şimdiye kadar ne ürün sattım ne yazıştım. Tamamen mail üzerinden yapıyordum ama Bunun bu şekilde FluentCRM'de bunun pazarlama kısmının yapılması zor bir şey. Bunu hani beni şimdi teknik dinleyen arkadaşlar bunu anlarlar. Çünkü ekstra bir yazılım gerekiyor bunun için. Çünkü günlük 500'den fazla mail atamıyorsunuz. Gmail ya da Yandex üzerinden. Dolayısıyla sizin mutlaka bir programla bu işi yapmanız lazım ya da kendiniz kod yazmanız lazım. Ama zaten eğitimi alanlara bir yıllıkta FluentCRM'in Pro'su veriliyor ki bu da yaklaşık 200 dolar, 300 dolar bandında bir Hani 120 dolar bandında bir şey.
120 dolar civarında.
Zaten eğitimin çok büyük bir kısmını bu oluşturuyor. Bunu almaya kalksanız zaten. Bu arada 120 dolardan kesinlikle fazlasını hak eden bir. Ben 20.000 kişiye mail attım. 20.000 kişiye mail attım. Bunların da yaklaşık %30'u açtı mailimi yani işte.
Ben de onu soracaktım. İlk kampanyan nasıl oldu, açılma oranları ne oldu falan diye.
Bir ilk kampanyada ben birazcık da yoğunluğa denk geldi. Şöyle daha önce paylaştığım bir şeyi gönderdim. Yani ben zaten bunu içerik üreticilerime hem Instagram'dan gönderiyorum hem de şeyden gönderiyorum. Kendi web sitemde zaten alanlar bunu otomatikmen Ekim'in başında indirmişlerdi. Biz bu maili Ekim'in ikinci haftası gönderdik. Yani bu mailin içerisinde şu vardı. Bu hafta çocuklarınız sınıfta ne yapacak? Öğretmenler bunu velilere gönderiyor. Bunun bültenleri vardı. Bunu attık. Yani bütün hocalarda olmasına rağmen açılma oranı benle içerik ekibime yüksek geldi. Yani %30 şekilde. Çünkü o maili görüp hiç açmayanlar da olur. Ben zaten bunu Instagram'dan da gördüm. Şeyden de gördüm. Ama bunu ben şurada planlıyorum aslında hedefim. Yani işte yeni bir ürün çıktığı zaman ya da anlık gelişmeler oluyor kendi sektöründe. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı durdu. Bu hafta dedi ki robotik kodlama haftası yapacağım. Bunun için de hemen öğretmenlere haber vermek için onlarla temasa geçmek burada çok pratik oluyor. Ya da 29 Ekim'le alakalı özel bir etkinliğiniz var mesela. Bunu hemen gönderebiliyorsunuz. Ve en güzeli bence işte bir dahaki sene satış yaparken ben yıllık abonelik satıyorum. İşte daha önce benden satın alanlara, bir sene önce satın aldıysa %10, 2 sene alanlara %20, 3 senedir benden satın alanlara %30 indirim gibi hemen bunu tek bir mailde, aynı mailde tüm kullanıcılara bunu gönderebiliyorsunuz. Buna müsaade eden bir sistem. Yani dolayısıyla parasını fazlasıyla çıkartıyor. Yani benim açımdan.
Orada şartlar tanımlıyorduk. Hatta o soruyu galiba sen sordun hocam. Aynı mailin içinde farklı linkleri gönderebilir miyiz? Yani aynı mail olsun ama bazı kullanıcıya bu gözüksün, bazı kullanıcıya bu gözüksün. Evet, o çok güzel bir özellik gerçekten.
A/B testine kadar her şey var. Yani aklınıza gelip orada yapabileceğiniz herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani benim açımdan en azından yok. Yani hani bazı kullanıcılara işte mailinizin %5'ini mesela iki mail hazırlıyorsunuz orada A/B test kullanım özelliği var. Bazı kullanıcılar bunu açsın, bazı kullanıcılar bunu görsün. Sonra hangisi daha fazla açıldıysa geri kalan tüm kullanıcılara o mail gitsin. Bu da normalde meşakkatli bir sistem. Bunların takibinin falan otomatik yapılması. Ya insanın mail atası geliyor, öyle söylüyor sonra bu kullanıcı. Ya bir insanın bunu çözmesi ben diyorum kısa vadede mümkün değil bu kadar şey. Mutlaka birinin size hani en azından bir briefing şeklinde takip etmesi gerekiyor. Çünkü hani ben bayağı bir araştırdım bu şeyi. Bu eğitim benim için çok çok iyi denk geldi. Yani bayağıdır bir araştırıyordum nasıl gönderebilirim. Çünkü ben SMS'ini gönderiyorum. Kullanıcıların SMS'lerini alıyorum, gönderiyorum. Orada her şeyim var ama bu mail marketing gerçekten sıkıntılı bir süreçte. Şimdi çok kolay oluyor. Tek tıkla hazırladığım içeriği herkese gönderiyorum.
Peki bu eğitimi kimlere tavsiye edersin, onu sorayım son olarak.
Ya bu eğitimi ben açıkçası WordPress üzerindeki olan herkese tavsiye ederim. Çünkü günün sonunda kullanıcınız kadar varsınız. Onlara dokunabildiğiniz kadar varsınız. En iyi ürünü de geliştirseniz kullanıcıya dokunmadıktan sonra, onlar bunu anlatamadıktan sonra maalesef elinizde kalıyor ürün. Dolayısıyla pazarlama kısmında da zaten şu anda en gelişmiş pazarlama araçlarından birisi mail marketing. Gönderdiğiniz mailler ortalama %35 açılıyor. Bunların bilgisini de hoca veriyor bana. Da mailde de vardı. Dolayısıyla ben az çok demeden kullanıcı sayısı olan WordPress olan herkese bu maili, bu FluentCRM'e kesinlikle eğitimle birlikte bu eklentiyi tavsiye ediyorum.
Evet.
Ve hoca sizinle yaptığı derslere baksak hocam belki 10 kere görüşmüşüzdür. 4 saatlik, 5 saatlik bir eğitim ama belki 12-13 kere görüşmüşüzdür. Şu var yani, hocaya yazıyorsunuz WhatsApp'tan. Hocam ben şuraya yapamadım. Hemen tak bir uzak bağlantıyla hemen hallediyor. Yani her şey çok pratik oluyor. Orada arkadaşlarınıza da sorabiliyorsunuz WhatsApp grubundan. Kim nasıl yaptı? Mesela biz oradaki en büyük avantajlarından bir tanesi de buydu. Test grubu. Hepimiz birbirimizin mailine abone olduk. Ne kadar spam'a düşüyor. Birinci kutusuna mı geliyor, promosyona mı geliyor?
Evet, o çok güzel oldu gerçekten. Ben bunu eğitim sırasında hani tamam herkes birbirini test eder diye düşünmüştüm ama kimin spamına düştü, kimin gelen kutusuna düştü, kimin işte güncellenenine düştü canlı olarak gördük.
Ya benim sistemde şimdiye kadar 20 bin kullanıcı olmasına rağmen mesela şey yoktu. İşte bültene kayıt ol. Çünkü bültene kayıt olmayı düşünüyordum. Ben bunu yapayım ama ya ben zaten bir bülten şeyi gönderemiyorum. Hepsini göndereceğim zaten bir programım yok gibi oluyordu. Şimdi o formları bile FluentCRM üzerinden çok kolay şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bir de Cart Abandonment diye bir müthiş bir eklentisi var. Yani sepette bırakanlara yeniden mail göndermek ki zaten muazzam.
Evet.
Ben de %65, %70 ile çalışıyor. İnsanlara ben bırakınca 24 saat sonra tekrar mail gönderiyorum. Yarım saat sonra bir gönderiyorum. Sepette unuttunuz diye. Sonra 24 saat sonra gönderiyorum. Sonra da 3 gün sonra mail gönderiyorum. Bunların hiçbirini elimle yapmıyorum. Tamamı ben uyurken geceleyin gündüz otomatikmen gidiyor ve 3 gün sonunda buna içine otomatikmen kendisi kupon tanımlıyor. %10 bir kuponla gönder diyorsunuz. Ve bunların tamamını da özelleştirebiliyorsunuz. Yani kullanıcıdan kullanıcıya.
Bahaeddin, ben de gerçekten senin siteyle çalışırken çok keyif aldım, onu söyleyeyim. Bundan sonraki süreçte de çok merak ediyorum. Yani süreç nasıl ilerliyor, nerede zorluk yaşıyorsun ya da ne gibi avantajları oldu, yine onları da konuşuyor oluruz. Çok teşekkürler röportajı kabul ettiğin.
Rica ederim Fikret Hocam. Son kez şunu da belirtmek istedim. Ya beyin programı benim o kadar çok, hani hocamın da şöyle bir güzelliği var. Her detayı mutlaka yapıyor. Oradaki her detayı da size anlatıyor. Mesela ben de çok detaycı bir insanım. Kullandığım eklentinin hangi özellikleri var? Ben de hepsini bilmek anlarım. Bu anlamda Fikret Hoca hepsini gösteriyor ve günün sonunda ben şunu yaptım. Yani ben WordPress okulundan başka hangi böyle güzel eğitimleri alabilirim?
Evet.
Ya ben de bunun iştahını açtı ister istemez. Onun için de hocama ayrıca teşekkür ediyorum. Çok verimli geçti gerçekten benim için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere Bahaeddin. Kendine
Hocam kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ ol.